bin yedi yüz dokuz yılındaki Malplaquet Muharebesi'nde korkunç bir bozguna uğrayan Fransa artık kaçmaya başlamıştı. Paris düşman işgaline açık hale gelmişti. Fransız birlikleri Paris'i savunmak için seferberlik bile yapmışlardı. İmparatorluk birliklerinin ve müttefiklerin şehre doğru ilerlemeleri içten dahi değildi. Artık Fransızlar büyük sıkıntılar çekmekteydiler. Artık komutanlardan tutun kölelere kadar her Fransızın beyninde bir soru bulunmaktaydı. Soru şuydu: Fransızların bundan sonraki hali ne olacak? A. Geri çekilecekler. B. Teslim olacaklardı. Ancak Fransızların o sıradaki en büyük mareşali olan Villers Dükü Claude Louis Hector'a bu soru sorulduğunda bu iki şıkkın hepsini de eledi ve bir C şıkkı tahsis etti. C şıkkı. Karşı taarruz.